Bence şu an yeni bir toplu performansın tam zamanı. Şimdi görevinizi açıklıyorum.
Robin Hood.
Evet, şimdi ben diye size diye bir şey diyeyim diye. <laughs> Bu şiveyle sana anlattıracağım hikayeyi Mustafa. <laughs> Hayır hayır değil değil. <laughs> Dinleyin, anlatıyorum. Aslı'cığım sen İzmirli bir ailenin kızısın. Canından çok sevdiğin annen ve teyzen İzmir'de yaşamaktalar. Ama senin uzun süredir bekar olmandan şikayetçiler. Onlara diyorsun ki benim görüştüğüm yakında da güzel bir haberle nişanlanacağım. Yani beni gelip sizden isteyecek bir İtalyan sevgilim var diyorsun.
Hadi gel. İtalyan dedi gel.
Bekle Mustafa, bekle.
Ben yine baba falan mı olacağım? Bir defa da
Yok, hayır değil değil. Annenle teyzen sana aniden bir sürpriz yaparak İstanbul'a geliyorlar. Hani diyorlar, nerede? İtalyan sevgilim. Mutfağa geçiyorsun ve üst komşun Ersin'i arıyorsun. Ersin'e diyorsun ki Ersin, annemlere seni İtalyan sevgilim olarak tanıştıracağım. Ersin, ben hikayeyi anlatırken sen hemen kostüm odasına git, bir takım elbise giy.
Zaten İtalyan olursun hemen.
Evet, Ersin zaten elbiseyi giydiğin anda olay bitti.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Teyze biz miyiz?
Sizsiniz, Nursel'le ikiniz.
Ama ben bir şey rica etsem. Ben şöyle bir şey demek istiyorum.
Evet.
Ben burada teyze olmasam da mesleğime güvenip teyzelerden biri onu yapsam.
Ne olsan? Ay vallahi hiç fena fikir değil ama makyajı uzun tutarsan olmaz.
Yok yok, çok hızlı yapacağım teyze onu.
Ben böyle bir şey görmedim.
Sadi'nin peki hiç itiraz etmemesi.
Rolü anında sattı yani.
ben de borç almaya gelen enişte olayım bari.
Olur olur. Hadi kendine rol biçti.
Aradan gelelim bir borç isterim.
Evet.
Zaten Suzan beni kovar.
Tamam Sinan, sen de bari eve gelen tesisatçı ol. Hiç rolsüz kimse kalmasın. 1, 2, 3 başladı oyununuz.
Abi sen benden tesisatçı olarak ne istiyorsun Allah aşkına, sen onu söyle. Ben gelirim yine apartmana.
Normalde bunu böyle döşenir ya.
Evet.
Şimdi kısa döşe ki anası gelirse seni alır.
Ne ya?
Artık kendine mi alır, kızına mı alır onu bilmiyorum.
O eve ne yapılacak abi? Sen bana planı göstersene. Evin şeyini göster.
Şimdi gel bak şimdi. Otur şimdi bu ev.
Su borusu mu bu? Su tesisatı.
Su borusu.
Tamam evet.
Arkadaşlar kapı çalacak. Sizin sahneyi kestik. Aslı teyzesiyle annesine kapıyı açıyor. Siz bağlayın mevzuyu. Bağlayın.
Ya bu işi bağlayalım gel.
Ya böyle de bağlanmaz ya. Bunu bağlıyorum.
Tamam Ersin ben hallederim. 250'ye bağladık mı?
Hadi abi bağladık ve biz böyle donalım bence.
Tamam.
Aa, anne.
Sürpriz!
Anne. Ve garip teyze.
Sürpriz!
Allah Allah.
Aa!
O ne?
Bu nasıl bir tip ya?
Teyze teyze çok sağ ol.
<laughs>
Hoş geldin. Dilsizsin.
Ay!
Aa teyzem.
Kızım, sürprizimizi nasıl buldun?
Neden geldiniz? Hayırdır, hangi rüzgar attı?
Sürpriz. Damadımızı tanımak istiyoruz herhalde, değil mi? Nerede Antonio?
Damadı tanımak istiyorsunuz.
Antonio.
Otur teyzem, bir garipsin sen. Geç. Canım canım. Allah.
Bavyera gülü olmuş bu, Bavyera gülü olmuş.
Allah. Allah. <laughs> Senin neyin var teyze?
Dişlerimi yeni yaptırdım, ondan dolayı konuşamıyorum.
Ondan sadece o. Dişlerin yeni.
Alışamadım, geçici geçici.
Çok tatlısın.
Hadi çağır şunu gelsin.
Canım evladım, nerede, nişanlın nerede?
Çağırayım dur.
Gel bakayım, çok özledim ben seni Zümrüt kızım.
Çağırayım. Ay anneciğim. Sağ ol anneciğim.
Evleniyor ya nihayet. Ay Yüce Rabbim, teşekkür ederim Allah'ım. Ah, ah.
Tamam. Alo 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 Ersin. Ersin ne haber? Ersin sana işim düştü ya. Bu şey benim annemle teyzem geldiler de şeyden İzmir'den sevgilimle tanışmaya, İtalyan sevgilimle tanışmaya. Ben de burada dedim.
Ya dişlerimi yeni yaptırdım diyorum.
Böyle yarım yamalak İtalyanca böyle bir İtalyan sevgilim gibi davranır mısın? Ne olursun. Vallahi çok ben ne istersen yapacağım sana söz. Söz tamam onu da yaparız. Söz hadi gel. Çabuk kapıyı çal bekliyorum.
Bu nedir ya?
Geliyorum. Yolda.
Bana bak.
Ha. Canım. Allah'ım yarabbim teyze gerek var mı ya?
Nasıl teyze lan bu?
Ama yeti gibisin maşallah. Demin konuşuyordun teyze.
Ya dişlerimi yeni yaptım, konuşsan da bir şey anlamayacaksın yavrum.
Dedik ya. Kapı çaldı. Ersin.
Ay.
Adın Antonio.
Ay.
Ciao de.
Ella, Bella, El Tumuti, Turkish Suzuki.
Ciao ciao.
Antonio.
Antonio, annem hiç Türkçesi yok.
Ciao bello.
Ciao, ciao.
Ay. Çok öğrendim.
Mama.
Mama, mama, sorella, sorella, mama.
O sorella, o sorella.
Mama, Madonna, Prima Madonna, mama.
Mama, mama.
Si.
Beautiful.
Teyzo.
Oh, Tezo nasıl?
Teyzo.
Nasıl meet you?
Dişler diyor, yeni diyor, yaptırmış o.
Nice to meet you.
Bilmiyor Türkçe zaten.
Oh, no, no Turkish. Aslı İngiltere, biz Italiano Varsti Belluccini,
İngiltere.
Gel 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 gel.
Diyor ki çok tanıştığıma çok sevindim
Berlusconi,
Gel, gel, gel.
diyor.
Zlatan İbrahimovic, ondan sonra Türkiye, ondan sonra Türkiye, ben no Türkiye, Belluccini, Zlatan
Ha.
Bellucci, aha.
İbrahimovic, Zlatan İbrahimovic beleket futbol. Ya Fatih Terim, Galatasaray, Milan, grande, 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 grande ve patrone, Mr.
Molto grande.
Grande ve patrone.
Mr.
Ya, ya, evet.
Grande, si, si. Si, ya, no, ya, si.
Siz ikiniz hep İtalyanca mı konuşuyorsunuz?
Evet, ben
Aslan kızım.
excuse me, Turkish sucuk. I love you, sucuk.
Yemek ister misin?
Ya,
Hı?
Mancay.
ya.
Mancay.
Ben ona yapıyorum her sabah sucuklu omlet bir şey, çok sevdi.
Benzema, Benzema,
Benzema İtalyan değil. Andres Pirlo.
Benzema. Ne? Pirlo, Pirlo.
Pirlo, ne bileyim.
Pirlo, Sabiye Cannavaro, Gattuso, Daliga hatta.
Roberto Mancini.
Roberto Mancini.
Roberto Mancini.
Ersin'in İtalyancası Şampiyonlar Ligi. Böyle bir İtalyanca yok.
Aslı what?
Böreki, little böreki, piccoli böreki.
Gelato var mı de Ersin?
Aslı Turkish gelato.
Gelato var mı de gelato?
Gelato var mı?
Dondurma var mı diyor, dondurma.
Allah Allah gelato.
Ti amo, ti amo, ti amo, ti amo. Kız öğrenmiş ha.
Oh ya ya oh ya oh ya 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 ya.
Ben öğrettim anne. Nasıl?
Şimdi bir taş attım pencereye, tık dedi, anası çıktı.
Çok sevdin değil mi? Sen pencereye tık dedi, anası çıktı.
Bizim kız evde yok, vay vay.
Ben hep bunu dinletiyorum, onu biraz
Benim kızım evde yok dedi, vay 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 vay.
süre veriyorum.
Senin kızın oradaymış.
Allah.
Ben çok az biliyor Türkçe. Ben
İnan.
Teyze.
Anahtarla gireceğim ben.
Kız bu çok kıvrak. Bu nasıl İtalyan ayol?
Ama bu şarkıyı ben sana şey olsun diye.
Evet, kapı çalıyor. Aç Aslı.
Kızım.
Kim o?
Geç oldu saat, biraz geç oldu ya.
Ha?
Enişteciğim ne haber kızım, ne yapıyorsun?
Ersin'in bunlardan haberi yok çünkü.
Bu kim? Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Bir dakika.
O benim kocam Antonio.
O Ersin abi. O Ersin abi. Bana borcu olan Ersin abi. Çamaşır makineni yaptım lan ben senin.
Ay Antonio.
Ne Antonio'su ya?
Tamam.
Bayıldım.
What is Ersin?
Sana.
My name is Antonio.
Gel.
Tutupuru.
Gel gel. İtalanta conto metà storia. İtalanta
Gel seninle bir İtalyanca şurada konuşalım gel. Gel bir dışarıda seninle bir İtalyanca konuşalım.
Size İtalyanca
Konuşalım.